Asya Mutfağı. Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? Merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımızda Çin geleneklerinde yemeğin kültürleri birleştirdiğinden bahsedeceğiz. Çin yiyecekleri lokantalarda yıkanarak tekrar tekrar kullanılan çubuklarla yenir. Bu da Batı lokanta tarzına tamamen zıttır. Ancak bugün birçok Çinli de hijyen için her tabağa özel çubuk kullanmayı tercih eder. Çin'de bireysel servis bilhassa 2003'te ağır akut solunum yolu yetmezliği sendromu adıyla bilinen SARS hastalığının patlak vermesinden sonra popüler oldu ve tehlikenin geçmesinden sonra da bu düzen yerleşti. Çünkü bunun enfeksiyon bulaşmasını minimale indirmenin en iyi yolu olduğu kabul edildi. Akşam yemeği protokolünün gelişimi hala geleneksel Çin felsefesini takip eder. Tarihe bakıldığında Çin kültürünün asla dış etkileri kabul etmediği görülür. Yararlı etkileri içine aldı ve var olan geleneklerle kaynaştırarak yeni bir tarz yarattı. Güney Çin'de kapılarını dış dünyaya açan ilk yer Guangdong şehridir. Guangzhou, Tang Hanedanı zamanında ülkedeki en büyük limandı. Semerkant'ın Altın Şeftalileri adlı kitabında ünlü Amerikan Çin dili ve kültürü uzmanı Guangzhou kadar yoğun olan, yabancılar tarafından mesken edilmiş başka bir güney şehrinin daha olmadığını iddia etti. Değerli dinleyiciler, Çin geleneklerinde yemeğin kültürler arasındaki etkileşime olan katkısından bahsetmeye devam ediyoruz. Memleketinden ayrılıp farklı bir yerde yaşamaya başlayan insanların beraberinde getirdiği yemek alışkanlıkları kültürleri birleştirmede çok önemli rol üstlenir. Batı yiyeceğinin etkisi modern Güney Çin yemeklerinde görülebilir. Güney Çin, bütün mutfak donanımlarıyla olmasa da Batı metotlarıyla tanışmıştır. Et yemeklerinde eti daha yumuşak ve sulu yapmak için Batı ile aynı marine etme yöntemleri uygulanır. Et genellikle küçük parçalar halinde kesilerek soslarla terbiye edilip tavada kızartılır ve çubuklarla yenmeye uygun hale getirilir. Güney Çin menülerinde başlangıç yemekleri ve hamur işleri bir bütündür. Hamur işi her öğün için çok önemli bir rol oynar. Batı metodlarında bile çiğ materyaller, yumurtalı turtalar gibi hamur işleri yapmak için öncelikli olarak kullanılır. İngiliz yiyecek tarihçisi olan Laura Mason, Geleneksel İngiliz Yiyecekleri adını verdiği kitabında Orta Çağ'ın başlarında İngilizlerin yumurtalı tart yapmak için süt, şeker, yumurta ve çeşitli baharatlar kullandığını yazmıştır. Kimse bu lezzetin kaç yıllık bir geçmişi olduğunu bilmiyor. Fakat Batı tatlısı olduğundan kimsenin şüphesi yok. 19. yüzyıldan seçkin Fransız bir şef, sen ne yersen osun der.
Bu söz Çin mutfağıyla Çinliler arasındaki ilişki içinde geçerlidir. Yani Çin yemeği yersen Çinlisin sözü gibi. Binlerce yıldır Çinliler Konfüçyüs'ün felsefelerini takip etmişler. Bu felsefelerden biri, bir centilmen başkalarının fikirlerine katılmasa dahi onlarla iyi geçinir der. Kültürel farklılıklarla çatışmaktan kaçınmak, onları kabullenmek, tolerans göstermek ve onlara saygı duymak uzun süredir Çin'in ortak hedefidir. Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde gebelikte beslenmenin Çin tıbbındaki yerine değineceğiz. Geleneksel Çin tıbbına göre gebelik boyunca bitkisel ilaçlar ve akupunktur serbest. Ancak ikisinin de sertifikalı bir pratisyen tarafından uygulanması önemli. Gebelik boyunca akupunktur iğnesi saplanmaması gereken özel bazı akupunktur noktaları var. Bu noktalar dikkate alınmadan işlem yapılırsa vaktinden önce doğum gibi yüksek bir tehlike söz konusu olabilir. Sertifikalı pratisyenler hamilelik boyunca hangi akupunktur noktalarının güvenli olacağını biliyor. Akupunktur ve tuina masajı gibi diğer teknikler gebelik boyunca ortaya çıkan bulantı, baş ağrısı, bel ağrısı ve ödem gibi birçok hastalık için yardımcı olur. Geleneksel Çin tıbbındaki her şey temelde yin ve yan'ın teorilerine bağlı. Çin felsefesine göre yin hayatın temelini oluşturan dişil elemandır. Buna göre hamilelik bayanlarda bir eksiklik yaratır. Çünkü yinin enerjisi temel olarak cenini geliştirmek için kullanılır. Bildiğimiz gibi dengesizlik bütün kötülüklerin kökenidir. Geleneksel Çin tıbbına göre 5. aydan sonra bebeğin büyümesi karnın içine enerji akışına engel olur. Bunun ödem, bel ağrısı, idrarla ilgili problem ve daha çok uyku ihtiyacı gibi bazı semptomları vardır. Bu semptomlar haddinden fazla olmadığı sürece normal olarak değerlendirilir ve tedavi gerektirmez. Vücudunuz size daha çok uyku ve dinlenmeye ihtiyacı olduğunu anlatırsa onu dinlemelisiniz. Ancak bu da kış uykusuna yatmanız gerektiği anlamına gelmez. Sadece vücudunuzu dinlediğinizde dengenizi korumanın temel bölümündesiniz demektir. Gebelik, Çin felsefesindeki dişil elemanda içsel bir ateş gibi bir eksiklik yaratır. Bu yüzden birçok hamile gerçeğe zıt olarak nadiren soğuk hisseder. Geleneksel Çin tıbbı vücudun enerji akışını düzenleyebilir ve bu semptomların engellenmesine yardım eder. Geleneksel Çin tıbbı gebelik süresince enerjiyi ayarlamak, rahatsızlık ve dengesizleri etki ederek dalak ve böbreğe destek sağlamak için bir dizi yiyecek önerir. Genellikle ilk ve son 3 aylık dönem gebeliğin en zor ve aldatıcı dönemleridir. İlk 3 aylık dönemde vücut yeni durumuna alışmaya çalışır ve beraberinde mide bulantısı, mide ekşimesi, sık sık acıkma, sindirim zorluğu ve buna bağlı olarak uyku problemleri ve baş ağrısı gibi birçok hoş olmayan semptomlar oluşabilir.
Son 3 aylık dönemde genel olarak durgunluk ve bitkinlik hissedilir. Bu da ödem oluşturur ve kızarmış ve sıcak bir surat yaratır. Her iki dönemde dengeli bir diyet ve akupunkturla tedavi edilebilir. Gebelikte yaşanan mide bulantısı hissi ekstra açlıkla ve mide ekşimesiyle birleşerek berbat bir hal aldığında geleneksel Çin tıbbı hekimi Doktor Yulan Liu şiddetle çayın ya da suyun içine dilimlenmiş taze zencefille birlikte taze kişniş ve limon balzamını tavsiye ediyor. Zencefil mide bulantısının geleneksel yiyeceğidir. Yemeklerde taze olarak dilimlenmiş veya küp küp doğranmış şekilde kullanılabilir. Mideyi yatıştırmak için düşük kalori içeren salatalar tavsiye edilir. Gebelikte genellikle bulantı ile ilgili belirtiler hamileliğin ilk 3 ayından sonraki dönemde açığa çıkar. Doktor Yulan bu dönemde biraz daha fazla beslenmenin oluşmaya başlayan bebek için daha iyi olacağını söyler. Geleneksel Çin tıbbına göre kemikleri besleyen kuvvetli et suyu, ceviz, fındık tavsiye edilebilir. Kemiklerin beslenmesi doğumda iskeletin esnemesine yardımcı olur. Geleneksel Çin düşüncelerinden birine göre gebelik boyunca dengeli beslenme takip edilmeli, bu beslenmenin %50-60'ını tahıl ve baklagiller, %20-30'unu pişmiş sebzeler, %5'ini taze sebze ve meyveler, %5'ini kırmızı ve beyaz et veya balık, %3-4'ünü günlük ürünler oluşturmalıdır. Genellikle günlük ürünler tavsiye edilmez ve mümkünse yerine soya ürünleri tercih edilmelidir. Çünkü gebelik süresince oluşan yüksek tansiyonu düşürür ve ödemi yok eder. Eğer soya size göre bir yiyecek değilse sütü terk etmemelisiniz. Sadece ekşi süt ürünlerinden kaçınmaya çalışın. Sevgili dinleyenler, birlikteliğimizin sonuna geldik. Yarın yeniden görüşene dek sevgiyle kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.